Oo, yine çok güzel bir güne uyandım arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Yani bir bebek ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi.
Ay, yaşasın!
Ne bağırıyorsun?
Yaşasın!
Ne bağırıyorsun? Sussana sabah sabah.
Davulcu vur davula!
Ne oldu Eymoş? Niye bu kadar mutlusun?
Geliyorlar, geliyorlar!
Kim geliyor? Uzaylılar mı geliyor yoksa? Hayır, saklanmam lazım.
Geliyorlar!
Kim geliyor? Kimse gelmesin. Buraya kimse gelmesin.
Söylemiyorum lan, sen bilemezsin.
Kim geliyor ya? Kim geliyor? Lütfen bir canavar falan daha gelmesin. Çok korkuyorum Eymoş.
Yok canavar değil, çok sevdiğimiz biri geliyor.
Kim geliyor? Ha, altı yaşında çocuk güzeli.
Ondan önce...
Boncuk mu geliyor?
Ne? Yok hayır, o gelmiyor ya. Ondan önce like ve abone geliyor, ondan sonra onlar geliyor.
Ya kim geliyor? Kuduracağım meraktan arkadaşlar. Biri geliyormuş ama kimin geldiğini bilmiyorum. Arkadaşlar kimin geleceğini Eymoş söylemiyor. Bunun için galiba bize like lazım ve yorumlara da ne yazacaklar Eymoş? Söyle hadi, çok merak ettim ya.
Söyleyeyim mi yorumlara ne yazacaklarını?
Ne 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 ne?
Anne, ay yorumlara herkes anne yazsın.
Annem mi geliyor? Annem mi geliyor gerçekten?
Gel gel bak bak neredeler.
İnanamıyorum. Annem mi geliyor baba? Annem mi geliyor?
Evet, geldiler yine.
Aa, niye öyle diyorsun ki? Niye geldiler diyorsun?
Ne güzel rahat rahat eğleniyorduk. Şimdi hep e, bize karışacak, hiçbir şey yapamayacağız evde.
Ya ne yapıyorduk evde zaten? Sen zaten hep bize karışıyordun. Ya anneme bir daha öyle söyleme. Annem nerede? Hadi gelsin lütfen.
İyi hadi gidin sevinin annenizle birlikte.
Kardeşim.
Ya bu niye böyle yapıyor ya Eymoş?
Birazcık haklı olabilir çünkü annem cici bebeleri saklıyor.
Ya ama olsun ya. Cici bebeleri bizim iyiliğimiz için saklıyor. Sürekli yiyip şişman olmayalım diye ama işe yaramadı. Benim hala göbeğim var.
Neyse bir sürprizim daha var. Annemle başka biri de geliyor. O da burada.
Aa, anne! Annem ve Mia gelmiş, inanamıyorum arkadaşlar. Sonunda annem ve Mia geldi. Onları uzun zamandır görmüyorduk.
Yavrularım benim, sizi çok özledim ya.
Ben de seni çok özledim anneciğim, değil mi Emoş? Biz de sizi çok özledik. Mia ablacığım, ha, nasılsın, iyi misin?
Çok çok.
Ya ama bu da hala konuşmayı öğrenmemiş ya Emoş, baksana.
<laughs> Bebelak devam sütü, kafana bir taş atayım da kendine gel.
Ya atma atma. Bugün en mutlu günüm. Annem ve kardeşim geldi. Artık biz bir aile olduk tekrar.
Kardeşim.
Efendim?
Onların gelmesine özel babama dört kişi çok büyük bir troll yapalım mı?
Baba, babama ya bize çok kızarsa biraz bugün sinirliye benziyor.
Kızamaz, annem var, Mia var, kimse bize kızamaz lan bugün.
Anne, sence babama troll yapalım mı? Eymoş, senin aklında bir şey var mı yoksa düşünmemiz mi gerekiyor?
Var lan tabii, olmaz olur mu?
Tamam anne, yapalım mı yapalım mı? Lütfen sen bizi korur musun?
Yapalım yavrum, yapalım. Zaten daha size hiç karışamaz. Ben artık buradayım.
Aha, annem izin verdi. Mia var mısın? Sen de var mısın? Tamam Eymoş hadi söyle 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 lütfen söyle.
Bugün babam bebelak devam sütü içecek.
Bebelak nasıl yani? Bir dakika, bebelak devam sütü derken içmez ki babam süt.
İçer içer babam bugün bebek olacak. Biz de büyüyeceğiz.
Babam bugün bebek mi olacak? Nasıl olacak ya? Biz bunu çok denedik ama her seferinde tekrar babam eski haline geliyor.
Ya sen bir rahat da kalsana ya. Benim bir iksirim var şimdi.
Hadi neymiş o iksirin söyle göster, hiç göstermiyorsun.
Dur bekle, kargocuyla anlaştım ben şimdi. Şu iksiri getir dedim. Nerede lan o iksir? Bulacağım dur.
Çok eğleneceğiz bence, çok eğleneceğiz. Babam bebek olsa var ya bu evde çıldırır, delirir. Biz de çok güleriz ya. Mia bir dakika. Ba Anne görüyor musun? Her şey yemeye başladı tekrardan.
Yavrum ben bu çocuğa bir şey yapamıyorum ki yani her zaman aynı şeyi yapıyor.
E tamam da yani biraz uslan be çocuğum be. Mia bir dur ya. Bak ablacığım niye her şeyi yiyorsun ya? Seni annem aç mı bıraktı? Ya hayır hayır bak aç değilsin. Senin de benim gibi göbeğin olmuş. Bak bana benzemişsin iyice. Zaten kardeşler ablalarına benzer.
Evet arkadaşlar, gerekli malzemeleri aldım. Şimdi ben tavan arasına çıkıyorum, babam oraya getirin.
Tamam o iş bende. Ee, anne gel gidelim. Gel biz ikimiz gidelim. Onların ikisi yukarı çıktı.
Tamam yavrum gidelim.
Baba ne yapıyorsun burada?
Elmamı yiyorum burada. Beni rahatsız etmeyin.
Baksana annem geldi. Merhaba desene, bir konuşsana.
Ha, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk bey, nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Diğer çocuk nerede?
Mia yukarı çıktı baba. Emoş'la oyun oynuyorlar.
Allah Allah. Niye yukarı çıktılar? Bir gidip göreyim onları ben.
Hadi e, şey şey tavan arasına çıktılar oynamaya. Anne koş, anne koş. E, baba tavan arasına çıktılar. Çok önemli bir oyun oynayacaklarmış.
E tamam anladım. Çıkacağım şimdi.
E, beni de bekleyin ya. Beni niye almıyorsunuz? Ben çok yavaşım.
Gel yavrum gel gel.
Geldim anneciğim, geldim geldim. Hadi babacığım yukarı çıkalım. Ben de geliyorum, beni bekleyin. Evet geldim. Ne yapıyorsunuz burada? Ne oynuyorsunuz? Biz de oynayalım. Hadi ailecek oynayalım. Saklambaç oynayalım.
Oo, tüm aile toplanmış. Baba sen şimdi şuradaki camın oraya geç.
E no, niye geçiyorum Eymoş?
Kardeşim.
Ben küçük kızımı görmeye geldim.
Ya geç geç, bir şey diyeceğim şimdi sana. Geç onunla.
Ha, ne diyeceksin Eymoş? Söyle bakayım.
Kardeşim şimdi beyinlerinizi yeri değiştireceğim. Sen baba olacaksın, o da çocuk olacak.
Ama biz bunu denemiştik. Beynimizi değil vücudumuzu değiştirmen lazım Eymoş.
Ya nasıl ya? İyi tamam, onu da hallederiz. Sen geç babamın yanına, şimdi ikinize de ateş edeceğim.
Tamam gidiyorum bir dakika. Baba baba ateş etme oyunu oynayacakmışız. Tamam mı, sen burada dur.
Lan ne ateşi? Eymoş nereden buldun o silahı sen?
Ya dur, şaka oyuncağı, şaka oyuncağı dur.
Abrakadabra.
Aa, bas Eymoş, bas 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 bas. Aa!
Aa!
Aa, bir dakika, bana ne oldu? Aa, bana ne oldu?
Lan! Bana ne oldu lan?
Baba! Baba neredesin? Seni göremiyorum. Aha baba.
Eymoş ne yaptın lan Eymoş, sen benden nasıl büyüksün?
Ah, baba bir dakika bakayım sana, Sen sana ne oldu böyle?
Ha, ha, ne oluyor? Ne oluyor? Çıkın kurtarın beni buradan.
Aa, aa inanamıyorum, bana bakın.
<laughs>
Bir dakika. Bana ne oldu Eymoş?
Aa.
Kocaman bir bebek oldum.
Değiştin işte, sen baba oldun, o bebek oldu.
Ama ben tam baba olamadım ki, hala bebeğim.
Ya büyünün üstüne çalışıyorum biraz ya. Allah sana al.
Aa, baba bir dakika, babam nerede bir bakayım onun tipine. Annem yere düştü. Babam bulamıyorum. Baba sen çok küçüksün.
Eymoş ne yaptın lan bize? Bize ne oldu?
Aa evet, bize ne oldu?
Size bir tür büyü yaptım.
İyi de böyle ne olacak şimdi? Babam küçücük oldu. Şuna bakın, elime alabiliyorum babamı.
Lan bırak lan beni.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Bırak lan beni.
Gel buraya gel babişko.
Lan Eymoş sen göreceksin oğlum.
<laughs>
Hadi in bakalım babişko, burada in. Oh, beni niye atıyorsun?
Bırak lan beni, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? O boyunda hiçbir yere gidemezsin. Bir şey söyleyeceğim. Babam evin babam evin bir yerine saklanırsa biz onu bu boyda bulamayız.
Allah sana. Allah.
<laughs>
Vallahi bulamayız.
Kaçacağım. Kaçacağım ben, kaçacağım kaçacağım.
Hayır kaçamazsın. Buraya gel. Nereye gidiyorsun? Ya burası ne kadar...
Hadi bay bay.
Ben buradan geçemiyorum ya.
Kimse beni yakala. Ya gitsene buradan ya.
Ya nasıl yakalayamam ya? Buraya gel ya. Buraya gel.
Ya bıraksana beni ya.
Yakaladım. Yakaladım. <laughs> Ya çok iyi. Bunda top gibi oynarım Emoş. Bahçeye gelin. Aa, kapı niye açılmıyor ya?
<laughs> Geliyorum.
Kapı açılmıyor.
Ya bırak lan beni.
Tamam bahçeye gidiyoruz. Babişko ya itmesene.
Hayır. Hayır bırakın beni, yemek yiyeceğim.
Baba. Sana bir şey göstereceğim, gel.
Ah, ah, su iç.
Ya bir de su içiyor ya.
Oh.
Bir de su içiyor. Şunun tipine bakın.
Su, su, su. Oh, oh. Ne güzel suymuş bu ya.
Anne nasıl oldu sence? Bu hali iyi mi?
Yavrum ne yaptınız babanıza böyle? Çabuk düzeltin şunu.
Anne biz nasıl düzelteceğiz ya? Benim halime baksana. Benim halim çok mu normal? Babam her şeyi yiyor.
Aa, ortaya sıçıyorum.
<laughs> Baba süt iç, süt süt.
Aa.
Eyvah eyvah, böyle yaşayamayız ki. Bunu düzeltmemiz lazım. Eymoş beni tekrar eskisi gibi bebek yap. Ben bu halimi hiç beğenmedim. Baksana çok çirkinim.
Ee, nasıl geri dönüştüreceğimi bilmiyorum ki.
Hayır ya, ben eski bebek olmak istiyorum. Bilmiyorum, bu halimi hiç beğenmedim. Çok mutsuzum.
Ah, ah, bana ne oluyor?
Yani ya, ya baba ya.
Çok hızlı kusuyorum. Kimse beni yakalayamaz.
Ya bu adam da oyuncak oynamanın sırası mı şimdi ya?
Aa, bir dakika lan.
Ne oldu Eymoş? Buldun mu beni bebek yapmanın yöntemini ya? Ben niye sürekli düşüyorum?
Ee, belki elimdeki şeyle yapamayabilirim ama bir düşüneyim, belki ışınlama makinesinden bir yere gidebiliriz.
Hadi. Var mı öyle bir şey? Bebek yapma diye bir şey var mı? Öyle bir şey var mı?
Yani bilmiyorum, araştırmam lazım. Bu ne lan, evde tüp buldum.
Baba sen burada ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun?
Ya ben gözükmüyorum. Ben burada bir heykelim.
E, gözüküyorsun baba, bıyıkların bile var. Ya Eymoş bir de bunun bıyıkları var ya.
<laughs>
Ya hadi gidelim ya Mia. Ben de bebek olmak istiyorum senin gibi ablacığım. Aa, yapma yapma.
Eymoş. Hayır.
Aa, çok garip şeyler oluyor bu evde ya.
Eymoş çabuk beni düzeltiyorsun. Götür bir yere çabuk
Ya.
Beni de düzeltiyorsun.
çabuk.
Çabuk beni de düzeltiyorsun.
Of tamam ya. Gelin gelin.
Tamam Eymoş gel lan buraya. Gel lan buraya.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Ay, Lan çubuk geliyor, kaç lan.
Ee, aa, aa, aa.
Of ya, çok çirkinim arkadaşlar, çok çirkinim. Çabuk beni düzelt ya.
<laughs> Gelin gelin ışınlanıyoruz.
Hadi yürü ya baba, yürü ya. Dur seni alayım da şöyle yürüyelim.
Ah, hayır kendim çıkacağım. Bırak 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 bırak.
Anne biz hemen düzelip geliyoruz, tamam mı? Sen evde bekle bizi. Aa, ya beni bir itme ya.
İtmedim ya, sen bıraktın mı ya?
Tamam yavrum, ben de evi toparlayayım o zaman.
Tamam anneciğim, hadi gelin gelin şuraya girin çabuk.
Haydi herkes gelsin. Işınlanma makinesi bu sefer
Hadi bebeler.
Hadi.
Hadi bebeler, hadi
böyle üç iki bir.
Hadi.
gidelim. Hey Eymoş, bana ne oldu? Ben daha bebeğim, daha çok küçük bir bebek oldum.
Lan neredesin?
Ya bu halim ne ya? Bu halimle emekliyorum. Burada bir şeyler var.
Aa, babamı da buldum. O da hala bebek.
Lan Eymot ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Nasıl ya? Nasıl bebek ya? O nasıl bebek? Ben de bebek oldum.
Bu sen misin? Bu sen misin?
Aha bu benim, evet benim. Siz bu musunuz?
Evet, şimdi babamı büyütmemiz lazım. Bak bak kilo aldım biraz. Süt içsin.
Süt mü için? Nasıl yani? Bir dakika. Şöyle aa, süt mü içebiliyorum böyle?
Evet.
Aa, şöyle burada ışınlanma diye bir yer varmış. Basayım mı?
Nereye ışınlanıyorsun ya?
Bilmiyorum. Işınlandım. Aa, burası neresi?
Neresi?
Bilmiyorum, anlamadım. Garip bir yere geldim. Burada birileri var. Eymoş sen de mi geldin? Sen niye geldin buraya?
Ne bileyim öyle baktım geliniyor mu diye.
Aha bir dakika. Bana yeni bir şey eklendi. Neredesin sen? Aha. Aa, aa, bir tane vuracağım ama burada vuramıyorum sana.
Kardeşim bak şimdi tak hop.
Ha, e, ne yaptın ya, ne yaptın?
Aa, bozuldun.
Sen şimdi görürsün ben sana neler yapacağım. Geliyorum. Neredesin sen ezik şey seni?
Ya dur be, dur yapma bana bunu.
Vuracağım vuracağım. Ben de sana vuracağım. Buraya gel. Burası neresi ya?
Kocaman bebek geliyor.
Aa, dev bebek bana vuruyor.
Oh, oh, kovalama beni.
Aa, kocaman bebek. Oh.
Hayır, hayır.
Baba, bu kocaman bebekten nasıl kaçacağız?
Kaçamayız bundan, çok hızlı.
O zaman benim acilen süt içip büyümem lazım.
Oha.
Çok süt içmem lazım ki çok büyüyeyim, değil mi?
Herkes içsin. Herkes içsin, sütünü dev olacağız. Babam gibi olacağız.
Bana ne, ben de büyüyeceğim ve onları döveceğim. Çünkü onlar bizi dövüyor burada. Bebekler niye birbirini dövüyor ki?
Ya ne bileyim ya.
Ben birazcık büyüdüm. Ortalama bir bebek oldum. Neredesiniz?
Geliyorum ben de, çok güçlü oldum
Geliyorum.
Aha, ödülüm gelmiş.
galiba.
Ödül almam lazım. Aa, aldım, para ödülü aldım. Para ödülü aldım ben.
Ne para ödülü ya? Durun, ne aldınız?
Aa, para aldık ve aa, benim artık emziğim var.
Aa, benim de var.
Emzik içinde de büyüyoruz arkadaşlar. Emzik de içebilirsiniz. Eymoş emzik iç.
Emzik içmek mi?
Emzik em yani ne? Emzik içmek emek. Ya siz neredesiniz?
<laughs>
Yanıma gelsenize.
Ben evcil hayvan diye bir yer var, oraya gidiyorum şimdi.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Pet alabiliyor muyuz? Eymoş pet alalım. Daha hızlı büyüyelim.
Evet, alabiliyoruz.
Evcil hayvanlardan mı alacağız?
Evet.
Geliyorum. Büyük bir bebek olacağım. Kocaman dev bir bebek olacağım. Hey, ne yapıyorsunuz burada? Ne aldınız?
Ben bir tane evcil hayvan aldım.
Kaç param var? Aa, çok az param var ya. Ben de bir tane alıyorum. Hadi bakalım ne çıkıyor, ne çıkıyor. Hadi güzel bir şey çıksın. Ne çıktı? Bu ne ya? Fare çıktı ya. Fare çıktı.
<laughs> Fare mi?
Ya of ya, ben bu fareyi takmam.
Ben gidiyorum buradan. Bana da hiçbir şey vermeyin.
Ya pislikler.
Of ya, neyse tokayım ya. Baba bak şimdi ben ne yapacağım? Bak emzik içebiliyorum, emzik yemiyorum burada, gördün mü?
Ben biberon içiyorum. Oo çok güzelmiş bu.
Sen de var ya, sen de iyice... Aa, Mia da gelmiş. Mia hoş geldin. Evet senin birazcık büyümen. Aa, arkadaki bebeğe bakın, kocaman bir bebek var.
Oha o bebek neymiş öyle ya?
Baba hazır mısın? Sana bir şey yapacağım. Aa, bak tak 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 tak.
Hayır hayır.
Oo, vuruyorum size.
Sen göreceksin şimdi.
Bak Mia'ya da vuruyorum.
Bekle gel buraya.
Hadi bakalım. Oo, nasıl vurdum size, gördünüz mü?
Gel buraya.
Ah, ah, ah.
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır bana hiçbir şey yapamazsın. Ben de vuracağım sana.
Gel buraya.
Ben de. Hadi gelin buraya. Eymoş biz kapışıyoruz. Bebek kapışması.
Oo, bana ne oldu?
O, o kocaman gel. O Eymoş.
Oh, Eymoş sana ne oldu? Ne yaptın?
Oo, ne oldu bana? <laughs> Kocaman olmuşum.
Sen nasıl bu kadar kocaman oldun Eymoş?
Lan yirmi beş bin gücüm var, böyle olduğunu bilmiyordum.
Ya ben de büyümek istiyorum. Ben de süt içeceğim. Ben de büyüyeceğim ya. O çok büyüdü.
Eymoş bizi korur. Ben bundan sonra burada oturacağım. Biberon içeceğim.
Eymoş sakın bize yanlışlıkla basma.
Bezime bakın.
Sakın bize yanlışlıkla basma.
Bezim nasıl?
Oha, o bezi nasıl yaptın?
İçeriden bez alınabiliyor. Gidin siz de alın.
Ben de bez almak istiyorum. Baba gel yeni bir bez alalım kendimize.
Benim hiç param yok. Fakir oldum.
Ya benim de yok. O zaman birazcık emzik emip para mı kazanayım?
Yukarıdaki
Aa, hayır, kocaman bir bebek var.
yukarı grubuyla bez alıyorsunuz.
Ha tamam. Hadi baba gel bez almaya gidelim.
Ruby ne ya? Geliyorum.
Hadi bebek bez. O altın bez üç yüz Robux'muş. Yuh ya, o kadar da değil.
Yuh ama harbiden.
Baba bana bak. Ne oldu bana?
Lan sana ne oldu ya? Hepiniz büyüdünüz. Ben küçük kaldım yine ya.
Baba ben ödül aldım ve büyüdüm.
<laughs>
Artık buranın içine giremiyorum. Nasıl gireceğim?
Girersin ya, girebilmen lazım. Ben girdim ya.
Aa, baba sana ne oldu?
Oo, kocaman oldum ben de. Gelin lan buraya.
Gel gidelim, şuradan alacağız galiba. Burası burası yanlış yer. <laughs> Aa, bu ne be? Eymoş bir anda belirdin karşımda.
Ne, hop hop. Bebekimle oynuyorum ya. Deli gibi para kastırıyor bana.
Bezi nereden alıyoruz?
Bezi nereden alıyorsun biliyor musun? Beni takip et.
Gel hadi gidelim. Aa, geliyorum. O arkanda kocaman bir bebek var. Çok korkunç.
Ya nereye gidiyorsun ya? Beni takip etsene bak burada.
Ah, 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 hayır.
Hayır.
Hayır ya, bu bebek bize vuruyor Eymoş ya.
Hii, gel lan bebek lan, seni döveceğim lan.
Patlattı bizi.
Ben onu dövüyorum, siz hiç merak etmeyin.
Ya küçücük kaldım ya.
Bebek oyu döveceğim.
Küçücük kaldım. Bunlar kocaman oldu ya.
Beni de dövdü lan.
Ya bu herkesi döver. Baksanıza kocaman bir bebek. Ya ben galiba bunları dövmek için Robux basacağım.
Ne?
Evet, on dokuz Robux aldım. Güç takviyesi yaptım.
Nasıl ya?
Görürsün sen şimdi. Ben var ya kesin biberon emince daha hızlı güçleneceğim. Çok iyi para kasacağım. İçeceğim ve kocaman olacağım.
Lan bibirik neredesin sen şu an?
Kraliyetin önündeyim. Şimdi gideceğim. Bez alacağım kendime. Ya bu bez çok pahalıymış. Ben bunu nasıl alacağım? Benim bu kadar param yok ki.
Para harcamayın ya.
Kardeşim.
Kredi kartımı rahat bırakın ya.
Ya of ya.
<laughs>
Of tamam geliyorum.
Kardeşim bence bebek bezlerini almak için yarışa katılalım.
Ama yarışta bizi döverler. Onlar çok büyük.
Ben en büyüğüm şu an, kimse beni dövemez.
Aa, biri burada birini dövüyor. Ay bana doğru gelme. Bana doğru gelme. Kaçıyorum. Hayır peşimde. Peşimde. Ah, ah, O da ona vuruyor. Baba beni korusana, yardım etsenize. Niye kimse yok mu ya? Eymoş baba neredesiniz ya?
Geliyorum.
Dövüyorlar beni.
Ben oyuncağımla oynuyorum.
Aha ödül aldım. Oo on bin param oldu.
Gel lan.
on bin.
Gel koca bebek gel buraya bakalım. <laughs> Toz oldu.
Çark çevirme hakkım varmış. Ben hemen bir tane çark çeviriyorum. Oo yüzde otuz mücevher kazandım.
Ne? Nasıl yani, ne kadar geldi?
bin beş yüz oldu. Ya bin beş yüz oldu. Bana daha çok lazım. Ha ben buna katılacağım dövüşe.
Yarışa katıl.
Dövüşe katılıyorum baba. Dövüşe katılıyorum ben.
Ne dövüşe mi? Ben niye gelemiyorum?
Evet. Hadi sen de dövüşe gel. Aha dövüşe geldik. Burada kim var? Ha kim var?
Hop. Aha şu var bak, şunu ben dövüyorum. En iyisini dövüyorum.
Şunu da ben dövüyorum. Şu küçüğü de ben döveyim ha. Gel buraya gel gel.
Dur dur daha başlamamış.
Aa, bu Mia'ymış Mia'ymış. Mia'ya vurmayın.
<laughs>
Ama Mia kazanabilir mi?
Kazanamaz ya, nasıl kazandın cücük miyim ya?
Aha yarış başladı arkadaşlar. Yarış başladı. Eymoş kimse yok.
Ee, o zaman beni yenin.
Ben seni nasıl yeneyim? Sen kocaman bir bebeksin.
Vur sen bana, vur vur, bir şey olmaz.
Ben sana nasıl vurayım? Mia vur vur. İkimiz de vuralım belki yeneriz. Ya, hiç vuramıyoruz ki biz buna.
Yo vuruyorsunuz vuruyorsunuz, canım gidiyor, hadi beni yenebilirsiniz.
Çok zor çok zor.
Hadi hadi yenin, ben de bebekimle oynuyorum.
Şunun bezine bakın ya. Şunun bezine bakın. Ne kadar güzel bezi var. Bir de benimkine bakın.
<laughs>
Ezik bezim var benim.
Ya kardeşim bu bezden mi aldırsak acaba babam? Bu çok rahatmış ha.
O bezi almaz ki. O bez çok bağlı. Bize ondan almaz babam.
Baba alır mısın?
Almam Eymoş. Para harcamayın artık ya.
Ya of.
Hadi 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 Mia döv döv döv. Ya ben de yapamıyorum. Kendisi çok büyük. Bunu nasıl döveceğimizi bilmiyorum ben de. Böyle böyle bacaklarını... Aa, ne oldu?
Ah, kardeşim şimdi Mia'yı dövebilirsin.
Mia, Mia, Mia sen bana vuruyorsun. Ablacığım sen niye bana vuruyorsun? Ya ben sana vuruyor muyum? Ben de sana vuracağım. Görürsün sen şimdi. Görürsün sen. Görürsün. Buraya gel. Buraya gel. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aha patladı vallahi. Kim kazandı? Ya Mia kazandı. Ben patlamışım.
Nasıl ya?
Ya of ya of ya Mia beni dövdü. O küçücük boyla beni dövdü. Hiç anlamıyorum. Ben pet almaya gidiyorum. Baba gelen gelsin.
Ee, geliyorum.
Evet şimdi buradan ne açsam çok param var. on binlik bir tane pet alayım. Hadi güzel bir şey, çok güzel bir şey çıkması lazım. Hadi hadi. Aa beyaz at destansı. Güzel bu, güzel.
Ne?
Şimdi şimdi şundan bir tane daha açayım. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi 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 ne geliyor? Kokarca geldi. Şimdi de kaç paramız kaldı? Çok az param kalmış ya. Bunlara param yetmiyor. Birazcık para biriktirmem lazım.
Ne parası biriktireceksin?
yirmi beş bin lira para geldi. Hemen şuradan bir on binlikten daha bir tane daha
Ne?
Bana bana destansı çıktı evcil hayvanlardan.
açıyorum.
Oha.
Aa, yine beyaz at geldi. Yine beyaz at. Bir tane daha açıyorum. Hadi bakalım. Hop. Maymun. Maymun geldi. Bir tane daha buradan açalım. Aha tembel geldi. Tamam şimdi bunların hepsini takalım arkadaşlar. Bunu takalım. Bunu takalım. Bir de bunu takalım. Aa, bunu çıkartsam mı? Fareyi çıkartayım. Bunu takalım. En iyi taktık. Oo tamam şimdi buradan çıkıyorum.
Lan ben kral oldum lan.
Aha ben savaşa katıldım. Hadi gelin bakalım. Aa, burada kocaman bir bebek var.
Ben yanlışlıkla reddettim ya.
Aa, Kimse yok. Ne yapacağım şimdi tek başıma, bunlar beni dövecek. Pataklayacak beni.
Hiçbir şey yapamazlar. Kendine güven. Sen çok, sen çok küçüksün, onlar sana vuramayacak.
Hadi hadi bakalım bana nasıl vuracaksın? O geliyor geliyor geliyor, bana doğru geliyor. O, o, hayır gelme be, gelme, ne yapıyorsun deli? Ben de sana vuracağım. Ben de sana, ben de sana, ben de sana, ben de. Hop hop hop. Ya Emo çok zor ya, çok zor. Beni patlattı.
<laughs> Nasıl patladın?
Çok büyük bu, çok büyük ya, çok büyük ya. Ben çok küçüğüm, eziyim ya. Eymoş ben var ya şimdi sürekli emzik içeceğim ve en büyük ben olana kadar emzik içeceğim. Ya bu kim ya? Git şuradan, git şuradan. Yanımdan git, defol.
Ya kardeşim ya çok büyük bebekler var. Ben çok sinir oldum bunlara.
Babam ne yapıyor orada? Oyuncağıyla oynuyor.
Ya bak gelip bana vuruyor ya. En büyüksün zaten. Git otur orada emziğini iç, bebeğinle oyna ya.
Bana kimse gelmesin. Ben burada emzik içeceğim.
Hayır.
Ne oldu?
Neredesin ya, neredesin?
Ya ben emzik içiyorum şapkanın önünde.
Ne şapkası? Şapkaya gir sonra çık bakalım.
Tamam geliyorum.
Kardeşim bana bak ya, bana bak, arkandayım, görmüyorsun bile beni.
Görmüyorum. Neredesin? Kocamansın galiba. Göremiyorum seni.
Hayır, çok cücüğüm.
Emo sana ne oldu? Küçücük kalmışsın.
<laughs> Ne bileyim aa.
Aa, Mia seni dövdü. Baksana Mia oyuncağıyla oynuyor. Babam kocaman oyuncağıyla oynuyor. Ben hala emzik içiyorum ya.
Ben de ben de ben süt içiyorum.
Aha benim de oyuncağım açıldı. Şimdi ben de sallayacağım. O, çok eğlenceliymiş bunu yapmak. Niye daha önceden yapamadım ki?
E çünkü eziktin.
Sensin ezik, sensin. Niye bana ezik diyorsun? Sana bir tane şimdi vuracağım.
Gel lan buraya.
Gel. Gel buraya gel.
Gel lan buraya.
Ya Emoş beni dövüyor. Ya Emoş beni dövüyor ya.
Gel buraya.
Lan kardeşimi dövemezsin babito.
Ya aa, beni patlattı.
Gelin lan buraya.
Şurada oyuncağımla oynayacağım. Kimse benim yanıma gelmesin, tamam mı? Sallayacağım ve büyüyeceğim burada.
Geldim, arkandayım.
Kardeşim çekilişe katıldın mı?
Evet çekilişe katıldım. Ne çıkacak ki çekilişten?
Şimdi çıkacak sana bak.
Hadi baba yanımda niye sallıyorsun onu?
Sana ne? Seni ilgilendirmez.
Aha çekiliş başladı. Bakalım bana. Oo yüzde kırk güç kazandım.
Oo, ne kadar güçlü oldun peki?
E, hala hiçbir o kadar gücüm yok. Hala küçüğüm, oyuncak sallıyorum sadece.
<laughs> Cücük seni.
Sensin cücük. Aha çark çeviriyorum. Belki güzel bir şey çıkar.
Ne çıktı?
Yüzde otuz mücevher çıktı yine bana.
Bence iyi bu arada.
Bence de. Aha ben iki bin liralık bez alıyorum. Güzel bir bez gelsin. Hadi güzel beyaz olmayan bir bez. Ay yeşil bez geldi. Yeşil bez.
<laughs> İyi bilmez neymiş ya.
Ya, ya yeşil bez ne ya? Takayım bir şunu. Aa, ya bu ne kadar çirkin bir bez ya. Çok çirkin. Bakın bana.
<laughs>
Yanınıza geliyorum.
Hani neredesin göremiyorum. Çok küçüksünüz artık.
Eymoş'un yanına gidiyorum. Eymoş'un yanına gelin. Bezime bakın. Bezime bakın.
O ne lan, karpuz bezi mi? Karpuz popoli.
Niye dalga geçiyorsun ki? Niye dalga geçiyorsun?
<laughs>
Hepiniz burada oyuncak sallıyorsunuz. Benden daha iyi bir bezin yok ki.
Yo kardeşim sen benden daha güçlüsün normalde ya.
Aa, biri geliyor, babama saldıracak. Baba arkandan biri saldırıyor sana.
O lan sen var ya, sen var ya popişko seni.
Aa, gelin şunu dövelim.
Ulan sen var ya. Gel lan buraya.
Gelin gelin. Gel buraya gel.
Gel lan buraya.
Hepimiz seni döveriz. Biz Kişiyiz.
Oh, bozuldum
Gel
Ah, ah,
ya.
buraya.
hadi baba, hadi patlattık.
Gel buraya. Oo!
Helal be.
Yaşasın. En güzel ve büyük bebek. Biz olmasak da en iyi bebek biziz değil mi?
Evet biziz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese ördek oyuncak. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.